Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda animasyonların kod içinden kontrol edilmesini yapacağız. Bunu yapmadan önce bir önceki videoda vermiş olduğum challenge'ın çözümüyle devam edeceğim. İlk önce yeni bir parametre daha oluşturuyorum ve ismine de walk diyorum. Bundan sonra şöyle walk'u birazcık aşağı taşıdım. Idle aiming'den bir tane transition oluşturuyorum. Burada kondisyon giriyorum ve kondisyona da run yerine walk diyorum ve has exit time'ını kapatıyorum. Aynı şeyi walk için de yapacağım. Tersten bir ok oluşturdum. Has exit time'ını kapattım. Kondisyona da walk dedim ve ardından false yaptım. Bu sayede walk'u da oluşturmuş oldum run gibi. Ve burada benim bir adet de death yani ölüm animasyonum vardı. Bunun için yeniden bir boolean oluşturuyorum ve buraya da dead yazıyorum. Yapmam gereken şey buradan bir adet daha make transition oluşturmak. Has exit time'ını kapatıyorum. Ardından dead'i true yapıyorum. Ardından teste geçiyorum. Run'ı açtım. Koşmaya başladık. Kapattım, durduk. Walk yaptım. Yavaş yavaş yürüyoruz. Kapattık, durdum. Dead'e bastım. Evet, bir ölüm animasyonumuz var ama şu an ben de gördüm karakterimizin şöyle vücudu bir tık daha yukarıda. Karakterimizin vücudu yukarıdaydı. Bunu engellemek için death animasyonuna geliyorum ve tıklıyorum. Sağ tarafta gördüğünüz gibi root transform position y diyor. Yani benim y'deki pozisyonumu kullanabiliriz diyor. Buradaki tiki açacağız. Açtığımız tik sayesinde artık karakterim yere düşerken gerçekten yere düşüyormuş gibi hissedeceğiz. O yüzden kodu açtım ve dead'i çalıştırdım. Şu anda gördüğünüz gibi karakterimiz sanki böyle cidden yere düşmüş gibi oluyor. Buradaki özelliği açarak da karakterimizin havada kalma bug'ını çözmüş olduk. Animasyonları kontrol etmek için script oluşturmam gerekiyor. O yüzden bir adet dosya oluşturuyorum. İsmine scripts diyorum. Yeni bir klasör daha oluşturuyorum ve ismine de player diyorum. Çünkü benim projemde birçok kodum olacağı için karışmasını istemiyorum. Player dosyamı da oluşturdum. Bunun içine de bir adet C Sharp script oluşturuyorum. İsmine de player animator diyorum. Ardından kodumu açıyorum. Burada ilk önce serialize field private yazıyorum ve ardından animatör diyorum. Buradaki animatör benim player'ımın içindeki animatörü kullanmama yarayacaktır. İsmine de animatör diyorum. Ardından bir adet update oluşturuyorum ve burada W tuşuna basılıp basılmadığını kontrol ediyorum. Eğer W tuşuma basmışsam ilk önce animatörüme erişeceğim ve burada animatörümde set bool fonksiyonunu kullanacağım. Set bool fonksiyonu sayesinde ben ilk önce buradaki animatörüme eriştim. Buradaki player'ı buldum ve player animatörümün içindeki gördüğünüz gibi üç tane bool değişkenimin değerlerini değiştirebiliyorum. Ben W'ye basıldığında koşmasını istiyorum. O yüzden run'ı değiştireceğim. Bu yüzden tırnak açıyorum ve ilk başta run yazıyorum. Siz burada neyi değiştirmek istiyorsanız onun ismini yazabilirsiniz. Ardından virgül koyuyorum ve yanına da true yazıyorum. Yani W tuşuna bastığım anda koşma animasyonum true olsun diyorum. Burada size ufak bir challenge veriyorum. Klavyeden W'ye bastığım anda koşma animasyonum çalışıyordu. Elimi W'dan çektiğim anda ise koşma animasyonumun kapanmasını istiyorum. Bunu size bir challenge olarak veriyorum. Siz bunu yapmayı deneyin. Sizin yaptığınızı varsayarak çözüme geliyorum. Bir if sorgusu daha açıyorum ve buraya input get key up yani elim klavyedeki tuştan kaldırıldıysa diyorum. Hangi tuştan kaldırıldıysa key code W. Elim klavyedeki W tuşundan kaldırıldıysa animatör nokta set bool yani bool'u değiştir. Hangi bool? Run. Buradaki run bool'umu ne yapacağım? False yapacağım. Şu anda kodum tamamlandı. Unity içine geliyorum.
Player animatör scriptimi player'ımın içine atıyorum. Gördüğünüz gibi burada bir animatör istiyor. Ben buraya yukarıdaki animatörü tutup sürüklüyorum. Ardından oyunumu başlatıyorum. Şu anda bir hareketlenme yok. W tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi koşma animasyonu çalıştı. Elimi W'dan çektiğimde ise koşma animasyonum artık duruyor. Kodu tekrardan açıklamak istiyorum. Player animatör isimli bir adet kod tanımladım ve buradaki kodumun içinde bir adet animatör değişkeni tuttum. Buradaki animatör değişkeni aynı zamanda benim player'ım yani oyuncumun içindeki animatördü. Buradaki oyuncumun içindeki animatör peki neydi? Görmüş olacağınız tüm değişiklikleri yaptığımız animatördü. Ve eğer benim oyuncum W tuşuna bastığı zaman daha yeni ki göstermiş olduğum animatöre erişiyor ve onun koşma işlemini doğruya çeviriyor. Elimi W'dan kaldırdığım anda ise yine aynı animatöre erişiyor ve buradaki koşma işlemini sonlandırıyor. Bu videoda kod sayesinde animasyon kontrol etme işlemlerini gördük. Önümüzdeki videolarda buradaki animasyonları karakterimizin hareketleriyle bağlayacağız. Benim bu videoluk anlatmak istediğim şeyler bu kadardı. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa aşağıda bana sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.